Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Eylül ayındaki araba kampanyaları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Kia ile başlıyoruz. Kia'da Eylül kampanyasında Kia Cerato, Kia Rio ve Kia Stonic modellerinde iki yüz bin liraya on iki ay yüzde bir nokta kırk dokuz oranında faiz desteği bulunuyor. Geçtik Citroen'e. Citroen'de Citroen C üç, C üç Aircross, C dört ve C-Elysée modellerinde seksen bin liraya on iki ay yüzde sıfır ya da yüz yirmi bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz var. C dörtte on iki bin lira, C üç, C üç Aircross'ta on üç bin lira ve C-Elysée'de yedi bin liraya varan indirimlere de sahip olabilirsiniz. Citroen C beş Aircross'a geçecek olursak yüz yetmiş bin liraya on iki ay yüzde sıfır veya iki yüz kırk bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faizle sahip olabiliyorsunuz. on dört bin liraya varan da indirimler yine aynı şekilde bu araçta da bulunuyor. Geçelim arkadaşlar hep beraber Ford'un kampanyasına. Ford Eylül ayında Fiesta, Focus, Kuga ve EcoSport modellerinde yüz bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz oranını kredi sizlere sağlıyor. Sırada hep beraber geçiyoruz Opel'e. Opel'de de Eylül ayı kredi kapsamında Corsa elli beş bin liraya on iki ay yüzde sıfır, yetmiş beş bin liraya on beş ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz oranıyla sahip olabiliyorsunuz. Crossland ve Mokka'da ise yetmiş beş bin liraya on beş ay yüzde sıfır, yüz bin liraya on beş ay sıfır nokta doksan dokuz faiz imkanları bulunuyor. Opel, Grandland ve Insignia'da ise yüz on bin liraya on iki ay yüzde sıfır veya yüz elli bin liraya on iki ay sıfır nokta doksan dokuz faiz oranlarıyla bu araçları alabilirsiniz. Hep beraber şimdi geçiyoruz Toyota cephesine. Toyota'da Eylül ayına özel Hilux modellerinde yüz bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz oranı bulunuyor ve Toyota Hilux modelleri ise yedi yüz otuz beş bin iki yüz elli liradan başlayan fiyatlarla da bu araçlara sahip olabilirsiniz. Geçtik Peugeot'a. Peugeot'da Peugeot beş yüz sekiz, Peugeot üç bin sekiz, Peugeot beş bin sekiz modellerinde yüz elli bin liraya on beş ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz oranlı krediden yararlanabiliyorsunuz. beş yüz sekiz modelleri ise dokuz yüz kırk bin liradan başlayan fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Peugeot iki bin sekiz modeline geçecek olursak yüz bin liraya on beş ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz oranlarıyla da bu araca sahip olabiliyorsunuz. Sırada geçelim Dacia'ya. Dacia'da ise şimdi al iki bin yirmi üçte öde kampanyası bulunuyor. Tabi bunu Dacia Finans'tan kredi kullanması koşuluyla geçerli. Bir de bu kapsamda bin beş yüz lira yakıt hediyesi de Eylül ayı boyunca kullanabiliyorsunuz. iki bin yirmi iki modeline ait Dacia Duster Comfort bir sıfır Turbo doksan beygirlik dört çarpı ikilik çek sistemindeki aracımız Ö T V muafiyetli iki yüz elli bir bin dokuz yüz liradan bu araca sahip olabiliyorsunuz. Geçelim Fiat arkadaşlar. Fiat'ta da Fiat Egea, Fiat Panda modellerinde on sıfır üç tarihine kadar geçerli. Yarısını şimdi, kalanını sene öde kampanyası bulunuyor. Hyundai'ye geçelim. Hyundai'de Hyundai Ion'da Eylül ayı kampanyasında altı ay ertelemeleri bir nokta doksan dokuz faiz oranıyla destek veriliyor. yirmi modeline yedi bin lira indirim sunuluyor. Dilerseniz de elli bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz oranıyla sahip olabiliyorsunuz. Elantra'da aynı şekilde altı ay ertelemeli bir nokta doksan dokuz faiz oranıyla sahip olabilirsiniz. Bayon'da da aynı kampanyayı görmek mümkün. Kona'da ise elli bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz imkanı var. Tucson'da yüz bin liraya on iki ay bir nokta yirmi dokuz faiz oranı bulunuyor. Geçelim Nissan'a. Nissan Micra'da kampanya özel on bin liraya takas desteği, altmış bin liraya on iki ay yüzde sıfır faiz oranlı kredi imkanı sunuluyor. Nissan Micra bir sıfır doksan iki beygirlik tekne paketli otomatik şanzımanlı aracımızda özel bir indirim var. Bu araç beş yüz doksan bir bin üç yüz lira yerine beş yüz altmış bir bin beş yüz liradan satışta. Nissan Juke'da on beş bin liralık bir takas indirimi var ya da yetmiş bin liraya on iki ay sıfır faizle bu araca sahip olabilirsiniz ve altı yüz kırk bir bin üç yüz liradan da bu araç satışa sunuluyor. Nissan Qashqai'de ise yirmi bin liralık bir takas desteği var. on iki ay vadeli sıfır faiz oranlı ise yüz elli bin liraya kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Evet, geçelim Renault'a. Renault'da otuz bin liraya on iki ay sıfır faiz, ticari araçlarda yetmiş bin liraya on iki ay sıfır nokta doksan dokuz faiz oranlı krediden yararlanabiliyorsunuz. Ticari araç aylık kredi ödemesi ise altı bin üç yüz on. iki bin yirmi iki model Clio Joy bir sıfır S C altmış beş beygirlik araçta yarısını şimdi kalanını bir sene sonra öde kampanyasından da yararlanabiliyorsunuz. Araç bedelinin yarısını şimdi, kalanını bir sene sonra tek seferde iki bin yirmi üç Eylül'de ödüyorsunuz. Eylül ayı fiyatı dört yüz üç bin lira olan Clio Joy bir sıfır S C altmış beş beygirlik araç kampanya kapsamında üç yüz doksan dokuz bin dört yüz liradan sizlerin beğenisine sunuluyor. Gördüğünüz gibi Renault'da. Renault'da Eylül ayı kampanyası kapsamında Tayland iki yüz otuz beş bin altı yüz liradan Ö T V muafiyetiyle de satışta. Son olarak geçelim Volkswagen'e. Volkswagen'de de arkadaşlar kampanya dahilindeki araçlarda altı ile on iki ay vadeli yüzde üç nokta doksan dokuz, on üç ile yirmi dört ay dört nokta yirmi dokuz faiz oranlı kredi kullanılıyor. Faiz oranları inanılmaz derecede yüksek gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tüm markaların sizlerine burada kampanyalarını bahsettim. Eylül ayında ne düşünüyorsunuz bu kampanyalar hakkında? Bu kampanyalarda bu araçlar alınır mı alınmaz mı? Hepinizi de yorum kısmında bekliyorum. Detayları oradan konuşalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Eylül ayı kampanyalarını sizlerle paylaştım. Tüm markaları elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.
on üç nokta üç saniyede sıfırdan yüze hızlanmamız, maksimum hızımız yüz altmış dokuz kilometre bölü saat. Burada tüm standart donanım özelliklerini görebilirsiniz. Aracımızın yakıt tüketimine bakalım. Şehir içi dört nokta dokuz, şehir dışı üç nokta sekiz, ortalamada dört nokta iki litrelik bir yakıt tüketimi var. Bu aracın fiyatı arkadaşlar dört yüz altmış beş civarı. Asıl fiyatlar zaten pazartesiden itibaren belli olacak. Liste fiyatları belli ama bayide fiyatlar değişiyor, onları da söyleyeyim. Şimdi bir lastiklerle bu aracımız geliyor. Aracımız yüz doksan beş altmış beş on beşlik lastik ebatları kullanılmış. Burada kapak jantlarımız var. Aracımız boş olduğu için. Şurada yine arkadaşlar piyano black detayları görüyoruz. Şöyle yan kısma doğru geçelim. Bu aracı çok inceledim. Detayları o yüzden diğer videolarımda görebilirsiniz. Zaten kartlar kısmına da onları koyarım. Şöyle iç kısma bakalım. Aracımızda söylemem gereken bir şey var. Bu aracımız çok rahat. Onu söyleyeyim. Koltukları inanılmaz derecede güzel. İç kısmı zaten oldukça şık. Şöyle göstermiş olayım sizlere de. Bakar mısınız? Araç da yeni gelmiş. Oldukça da güzel kokuyor. Bu araçtan bir tane daha var. Şöyle karşıda. O yüzden ona da gitmiyorum. Burada arkadaşlar bakın Citroen C-Elysée var. Bu araçta beş yüz civarı bir fiyatı bulunuyor. bir beş dizel Fuel Bolt paket bu aracımızda. Burada krom detaylarımızı görüyorsunuz. Şuralarda yine krom detaylarımız amblemden farlara doğru uzanıyor. Sis farımız da bu araçta var. Bu aracımız manuel şanzımanla geliyor. İçerisinde arkadaşlar multimedyamız bulunuyor. Dokunmatik bir multimedyamız bu araçta var. Yine jantlarımız alüminyum alaşımlı jantlar. Oldukça güzel gri detaylar var. Zaten bu aracı hepimiz biliyoruz. Sedan bir araç. beş yüz on litrelikte bir bagaj hacmi bulunuyor aşağı yukarı. Şöyle arkadan da göstermiş olayım. Şimdi son bir tane aracımız kaldı. O da Citroen C beş Aircross ama yeni kasa değil. Artık son arkadaşlar bu. Yeni kasadan önceki son kasa Citroen C beş Aircross. Bu aracımın da liste fiyatı normalde daha ucuz ama bayide bu araç şu anda daha pahalı. Onu da sizlere söylemiş olayım. bir milyon yüz bin liradan